Hmm.
Ecem poz ver Ecem. Ecem poz ver.
Sevdiniz anneciğim. Horozlara yaklaşmayacağım de. Tavuklara doğru yaklaşabilirsin. Hmm. Bak orada da siyah tavuk var bir tane, gördün mü kızım ileride? Evet. Ecem şimdi yemek yapıp bebeklerini mi doyuracaksın anneciğim? Bebişler mi acıkmış Ecem? Çok mu acıkmışlar? Ne yedireceksin sen o?
Al. Ay! Yakaladım, sıra bende. Hadi bir daha. Yakalayacağım ya. Yakalayamıyorum ya. Hakikaten yakalayamıyorum. Gerçekten yakalayamıyorum ya. Yakaladım. Yakalayamadım ya.
Ee, önüne bak anneciğim, yoksa çarparsın. Hadi kızım. Hoppala. Hoppala anneciğim. Hadi bakalım anneciğim, hadi. Uuu. Ayağını kaldır oradan. Çek ayağını anneciğim oradan. Kaldırırsan daha rahat gideriz. Evet. Aferin kızıma. Aferin anneciğim. Uuu. Tamam, çekil bakalım. Hadi bakalım anneciğim. Uuu. Uuu. Hadi bakalım. Hadi geldik anne. Aferin sana. Bu tarafa gel. Anneciğim nereye gidiyorsun? Bebeğini mi götürüyorsun parka şimdi sen? Bebeğini parka mı götürüyorsun şimdi sen? Aferin kızıma.
Ay dikkat et. Oo. Yatakta mı yapacaksın? Ecem. <laughs> Kızım. At yatağın içine o zaman anneciğim, öyle kaldır. Kaldır aşağıdan tut. Tut anne. Tut. Tut kızım. Aferin anneciğim. Dök hepsini. Dök, ayıcık da seninle oynasın, olur mu?